Terörist nerede? Hedefimiz orası. Biz bunu yaparken de şunun altını çiziyoruz. Biz Irak ve Suriye başta olmak üzere tüm komşularımızın toprak bütünlüğüne, onların egemenlik haklarına son derece saygılıyız. Suriyeli vatandaş bizim kardeşimiz, Iraklılar bizim kardeşimiz. Buna hiçbir sorun yok. Bizim meselemiz teröristler. Biz teröristlerin peşindeyiz. En son terörist etkisiz hale getirinceye kadar da bu mücadele devam edecek. Daha sonra bu 2019'dan sonra ne oldu arkadaşlarım? Pençe harekatları başladı. Pençe harekatları başladı. Bunların da sonuncusu Pençe Kilit şu anda zapta devam ediyor. Büyük bir azimle, büyük bir kararlılıkla, büyük bir başarıyla inşallah onu da alnımızın akıyla tamamlayacağız. Burada durmak yok. Teröristler nerede? Hedefimiz orası. Daha 26'sında ayın 27'sinde geçtiğimiz 2 gün önce arkadaşlarım Türk Silahlı Kuvvetleri gitti, 140 kilometre girdi. Asos'ta 16 terörist mağarasını, sığınağını, barınağını, sözde komuta yerini büyük bir başarıyla vurdu ve tahrip etti. Ve bu devam edecek.